on beş Temmuz olayları neydi biliyor musunuz? Ben onu size anlatayım. on beş Temmuz olayları Amerikalıların, İsrail'in iğrenç bir oyunu, yazılmış bir senaryosuydu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgelerde geçiyordu. Bu belgeler İsrail, Amerika projesiydi. İyi dinleyin bu olayı. Ondan sonra bizim özel harekat odasını Amerikalılar kumanda ediyor. Bizim paşalar dahi oraya giremiyordu. Ve orada FETÖ diyorsunuz ya, P Y D bilmem ne. Hı. O paşayı öldürecektim. Evrak üzerinde beni uzaklaştırdı. Arkasına Uğur Mumcu yaptığı araştırmalarda Doğu'da Türk Silahlı Kuvvetleri ile Türk Silahlı Kuvvetleri ile terör örgütü P K K'yı çarpıştırırken asıl tehlike gladyatör bir yapılanma. Önce on beş Temmuz olaylarıyla bu ülkenin bel kemiği kırılacak. Daha sonra tarikat cemaatler kullanılıp son darbeyle bu ülke tarihten silinecek. Rahmetli Turgut Özal Başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığına getiren Amerikalılardı. Abdullah Öcalan bir dönem M H P ile birlikte istihbarat adına çalışmış. Amerikalıların talimatını yerine getirip Doğu'da silahlı eylemi başlatmıştı. Ab-, e, rahmetli Necmettin, e, şey, e, rahmetli Turgut Özal Doğu'da açılım yaptı, gerillaların Türkiye'ye girişine izin verdi ve yaptığı hatanın bedelini canıyla ödeyeceğinin farkına vardı. Rahmetli Turgut Özal Muhsin Yazıcıoğlu'nu çağırdı, gizli bir görüşme yaptılar ve yüklü miktarda maddi manevi destek verdi, Birlik Partisi'ni kurmasını istedi. Ve arkasına bu olayları bilen Eşref Paşa, Uğur Mumcu, e, rahmetli Turgut Özal danışmanı esrarengiz bir şekilde öldürüldü. Arkama da peşime de terör örgütü P K K ve FETÖ'cüleri taktılar. Ve şimdi son darbeyi vuracaklar. Bu geri zekalılar kendileri de yok olacak. A K P'lilere dahil söylüyorum ha. Hepiniz dahil. Bir insan kendisini, sevdiklerini, ülkesini yok eder mi? Tarih boyunca böyle bir cahiliyet, manyaklık görülmedi. Bizim bir paşamızın yetişmesi, bir generalin yetişmesi, değerli bir emniyet müdürünün yetişmesi, değerli bir kaymakamın yetişmesi kolay mı? Peynir ekmek gibi harcıyorlar bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla. Bu dosyalar Ankara'ya gitmiş, durdurun. Durdurmuyorlar. Durdurmuyorlar. Cenab-ı Allah yedi kat yerin dibine katacak. Bunlarla birlikte ülkenin bütünü gidecek. Ben bundan dolayı cinnet geçiriyorum.
O günden beri örgüt peşimde. Arkasına bunlar Müslümansa şayet niçin rahmetli Fadime Nene'nin kalbi ameliyat edildiğini duyan bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler şuculuk buculuk adı altında gelir ve randımız kesilmesin diye öldürmek için seferber oldu. Bu bile utanç duyulacak bir durum ya. Bir adam dört yıl boyunca bu vatan için şehit olmuş şehitleri, ya onlara bir damla rahmet gitsin de Cenab-ı Allah sizi helak etmesin diye dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi bir çırpıda yağmalattınız. Adana'da nefes aldırmıyorsunuz. Hatay'ın Erdin ilçesine gidiyorum. Orada da aynı. Hakkını savunacak bir devlet millet kalmamış ki. Yani sizin yok olmanız işin bahanesi. Bu yaptıklarınız hangi kitaplarda geçiyor? Hiçbirinde diyeceksiniz. Hiçbirinde geçmiyor. Peki sizin bu yaptığınızı hangi din mensubu yapar dünyada? Hiçbiri. O zaman hiçbiriniz yaşamayı bile hak etmiyorsunuz. Ya gidin dünya sizden kurtulsun ya. Cenab-ı Allah bu ülkeye öyle bir şeref vermişti, öyle bir şeref vermişti ki hepiniz de biliyorsunuz. Sizden çaldıklarıyla kuçu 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 deyip cehenneme çağırıyorlar. Tamam, hepimiz günahkarız. Ben de dahil. Belki ben hepinizden günahkarım. Ama bütün insanlığı yok edecek kadar, Cenab-ı Allah'a karşı gelecek kadar asi değilim. Aklımı yemedim. Siz Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş açmışsınız. Yaradan mı kazanır, yaratılan mı? E, yaradan kazanır. O zaman hepiniz araya gittiniz. Haberiniz bile yok. Burayı ne yağmalayalım? Bu adam dayanamaz, müdahale eder, öldürt, birbirlerine düşürür, öldürtürüz. Pisliğimizi temin. Neyin pisliği? Doğuda o kadar masum insanı diri diri toprağa gömmüşler. Bütün dünyanın maddi manevi çöküşüne üç kuruş için rıza göstermişler. Şimdi de Türkiye'nin batı bölgesini alt üst edecekler. Ankara'ya ben buluyorum, buluşturuyorum, bütün birimlere dosyaları gönderiyorum. Adana bölgesi bitmiş. Adamlar buraya salak gibi evrak gönderiyor. Oğlum siz kafayı mı yediniz? Manyak mısınız? Bu ülkeye bir şey olmasın diye gizliden bu kadar fedakarlığı yaparken, siz o makamlarda otururken her ne halt yiyorsanız yiyin, bu ülkeye size bir şey olmasın. Dünyalık olarak saltanatınızı yaş- yap, yaşadıktan sonra geberin gidin ahirette hesabını ödeyin. Şimdi hesap dünyada ödenecek, haberiniz bile yok ya. Ben cinnet geçiriyorum. Bu MİT'e gitmiş İçişleri Bakanı, bütün dosya evraklar otuz iki yıl boyunca bu ülkeye verilen maddi manevi tahribatlar, her yerde oynanan iğrenç oyunlar, belgeler, kayıtlar ne?
İsrail, Amerika bile bu ülkeye gelen rahmete muhtaçken siz nasıl bu rahmeti kesersiniz, Müslüman kardeşlerimizin katliamını yaparsınız? Bu sistem Yahudilerin yüz katı ha. Yahudiler bile bu ülkeye gelen rahmete muhtaç. Herkes diyecek ki ne ya e, Filistin'de o katliamlar oldu. Önceden dedin ki ne Filistin'in katliamı olacak dedin. on tane Müslüman gelin, bugün barış imzalandı. O kadar can gitti, binalar yıkıldı. Şu. O canları üç kuruş için kurban olarak verdiler. Şimdi üç kuruş için barış imzaladılar. Nasıl? Filistin halkı mazlumdur. Allah yardım etsin. Oraya gelen bütün paralar ticarete dönüşüyor. Yani o canlar parayla satıldı. Şimdi e, oraya gidecek olan para için barış imzalandı. Ama öbür tarafta sinsice asıl darbeyi Türkiye'de vurabilmek için. Koskoca ülkede aklı başında bir tek ben vardım. Bakın. Herkes kendi Alanya'da bu ülkeye bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Adana'da destek verin, Hatay'ın Erdin ilçesinde tamamlanan. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet yok olmayı hak etmiştir. Koskoca ülkede aklı başında bir tek ben vardım. Bana da devlet tarafından otuz tane rapor verdiniz kendi pisliğinizi örtbas edebilmek için. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Bugün benim bütün özgürlüğüm elimden alınmış. İnsanlık dışı bir vahşetle katliamımı yapmaya çalışıyorsunuz. Deli, kötü, savunma hakkım yok. Özgürlüğüm elimden. Bunu hangi din mensubu yapar, hangi kitapta geçiyor? Hiçbirini. Öz değerlerimiz ya. Burada hem derdi hem dermanı yok. Yarın dünya araştırır, Türkiye gelirse bu adam nerede, bu stand nerede? Sayın Cumhurbaşkanım, milletvekillerim, valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri, şu bu. E vallahi üç kuruş dünyalık için engel oluyor, bu adam her şeyi biliyor diyerekten biz burada örgütlere öldürttürmek istedik. Öldürttüremeyince burayı da yağmaladık. Şehitlerimiz feryat edince Allah sizin de belanızı veriyor, bizim de belamızı veriyor. Böyle mi diyeceksin? Doğru olan da bu. Başka türlü dışarıdan gelen adamlar sizin gibi falan adam iyi, falan adam kötü meselesine bakmaz. Araştırır, kelimesi kelime, kelimesi kelimesine doğru söylediniz de sizin kitabınız hangi kitap? Sizin dininiz hangi din? Yok ki. Bile bile kendisini insanlığı bilerek yok eden herhangi bir din yok dünyada. Sizin peygamberiniz Hazreti Muhammed Aleyhisselam bütün insanlık adına gelmiş. Ve bütün insanlık var olsun diye. Siz ülkenizde kendinizi bütün insanlığı bilerek yok ediyor. Her yerde Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevk-i sefamız, sapıklığımız bitmesin, bitmesin, bitmesin. Cenab-ı Allah sonunda hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak, kökten bitirecek yani.